2 sim olacak.
Sim anlaşıldı.
Verdiğiniz koordinatlar çok hafif doğru, çok hafif güneyi gösteriyor.
Anlaşıldı efendim.
Oh.
Çık da.
Çıkış görüldü.
Babada. Bakalım. Güzel.
Evet, kuzey ucu.
Göbek, göbek nereye kuzey
1 numara çok güzel merkez.
Herhalde yani.
<laughs>
2 kaldı oldu.
2 numara çıkış ikaz. Sim anlaşıldı.
Bir numara simile devam ediyor.
Anlaşıldı.
Baksana.
Evet. Hayvan gibi ya. Uçak zaten şey yaptı yani, manyadı.
Aha. Uçak zaten atar atmaz çekti yukarı kendisi.
Kendi kendine çekti değil mi?
<laughs> Kendi kendine çekti yukarı. Hadi başka bir hedefe, LED dairesinin merkezine sen yap. Tamam.
Tamam hocam. Aldım ben.
Sen de LED dairesinin merkezi.
Tamam.
Bir numara kuru yapacak, LED dairesinin merkezine yapacak.
1 numara kuru anlaşıldı. 2 numara yaş olacak.
2 rüzgar altı master armağan burada.
2 numara esas ikaz.
Orada mı harbiyerler?
Efendim?
Sana da veren.
Ha tamam.
Anlaşılmadı.
Harbiyerler orada mı?
Henüz gelmediler.
Aha! Biz kime atıyoruz o zaman? <laughs> Evet.
Yoldalar, ben görüyorum.
Balda. Şurada. Sola, sola. Feed off yapsaydık.
He, geçiriyoruz,
Sola, sola. Hazır.
2
geçiriyoruz, geçiriyoruz.
Geliyor.
kaldı, iptal edeceğim, bir sonraki turda atacağım sana.
Şimdi.
Geçirdim, geçirdim. Çok belli olmadı yani.
Çek, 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 çek.
2 numara anlaşıldı, çıkış ikaz.
1 numara çıktı mı kaldı?
Tamam.
Çıkış görüldü.
2 çıktı.
Niye değiştiriyorsun?
Anlaşıldı.
Ben değiştirdim hocam.
Ha.
Bakalım şeyi kaç mı gösterecek diye dalış yerimiz.
Ha. Evet, bir an önce alalım yatışı bakalım Hakan'ın atışına da.
Daha bizim duman mıydı ya deminki?
Ha.
Oha ya.
Hakan daha nerede bakalım, çıktı mı? Nerede bu ya?
Vallahi ben de bilmiyorum sır.
Güzel. İki çıktı mı?
O tarz efendim. Sim oldu, bir dahakine atacağım. Yakın ıspatı.
Anlaşıldı. Bir numara LED dairesine sim devam ediyor kuru.
3 mil. Ama demin ki 12'ye göre değil mi bu hocam? Şey 15, 15.
Waypoint 15'e göre evet. Yani güneye doğru herhalde bir mil kadar da eklemek. Bir mil diye olmasa bile. Pistin bir 3'te 2'lik bölümü kadar. Pistin uzunluğu ne kadardır? LED dairesinin merkezi 1500 değil mi? Hemen hemen pistle aynı LED dairesinin çapı.
2 numara esas.
2 numara dalış ikaz.
Bir daldı.
Çıkış ikaz.
Kuru.
Kuru anlaşıldı.
CC IP yapıyoruz değil mi?
Tamam.
Ha, sen CC RP'de kalmışsın.
Ben geçeceğim hocam. Öyle dalacağım sonra geçeceğim.
Ha pardon. Hafif solda. Evet gayet güzel. Güzel. Güzel çok güzel. Tut tut tut. Şimdi. Güzel. Güzel.
1 numara çıkış görüldü.
Ulan ne duman yaptı ya hayvan.
Yapar tabii ya, yapmaz olur mu?
2 numara çıkış ikaz.
Yangın mı çıkmış? Kraterini göremedim ya bombanın.
Krater bak sağ şeydeki soldaki duvarında duvar var ya.
Çok hafif, çok hafif sağında gibi değil mi? Ha sol duvarda değil mi?
Sol duvarda.
Şey, kuzey duvarda.
Evet. Kuzey duvarda yani.
Ayrıldım.
2 numara çıkış görüldü.
Evet 2 numara attı bakalım. Oh çok güzel.
Bak aynı yere vurdu.
Aynı.